Bu dört gemi çok çok büyük bir önem taşıyor çünkü bundan sonrası da geliyor tabii. Yani hem önemli bir üstünlük sağlayacak olan, öncelikle size TCG Derya'dan bahsetmek istiyorum. Onun özellikleri çünkü çok çok büyük bir üstünlük sağlayacak Türk donanmasına ve bir destek gemisi olarak düşünün bu gemiyi. Bu destek gemisiyle beraber Türkiye hem silahlı kuvvetler unsurları hem kara hem hava hem de işte deniz unsurları bununla beraber desteklenecek ve operasyonel üstünlüğe de tabii yoğun olarak sahip olacak donanmamız ve bu tabii desteklerle beraber hem içinde yaklaşık 326 mürettebat görev yapacak TCG Derya'nın 200 metrelik neredeyse bir uzunluğa sahip, yaklaşık 24.4 metrelikte bir genişliğe sahip ve 24 knotlık da bir maksimum hıza çıkabiliyor. Gayet de önemli bir üstünlüğe sahip olacak hızlılık konusunda. Tüm tabii bu özellikleri destekleyen bir mesele var. Bir helikopter hangarda muhafaza edilebilecek, diğer bir helikopterde pistte olabilecek. Yani operasyonel noktalarda yoğun olarak destek sağlayacak olan bu gemiyle beraber Türk Silahlı Kuvvetleri önemli bir güç kazandı ve bununla birlikte de hemen belirtelim. TCG Anadolu ilk işte SİHA gemisi, ondan sonra gelen büyüklük açısından baktığımız zaman donanmamızın en büyük gemisi işte TCG Derya olacak. Yani ikinci sırada yer alıyor. Ve diğer taraftan da taşıyacağı mühimmatlar, donanımlar ve ekipmanla beraber de araçlarla beraber de çok çok büyük bir üstünlüğe sahip olacağını tekrar ve tekrar üstüne basa basa belirtiyorum. Diğer yandan bir fırkateynimiz de envantere girdi böylelikle. Ama hemen bir noktaya da dikkat çekmek istiyorum. Sida, Marlin Sida'dan bahsetmek istiyorum. Marlin Sida, ismi neden Marlin diye tabii soracaksınız. Denizde çok hızlı bir şekilde hareket eden bir balıktan ilham alınmış durumda ve Marlin Sida 36 knotlık bir hıza çıkabiliyor. Yani çok çok büyük bir operasyonel üstünlüğe sahip ve insansız bir deniz aracı olarak taşıdığı torpidolar ve silah sistemleriyle hem düşman unsurlarına hızla angaje olabiliyor ve onlara hızla yanıt verebiliyor.